Evet sevgili yükselen akrepler, yükselen diyorum artık alıştınız. Öngörüler hep yükselen burca göre. Hem tarafımca hem bütün meslektaşlarımca. Kimi bunu söylüyor, kimi söylemiyor. Aman diyor, herkes yükselenini bilmiyor, seyirci kaybetmeyeyim diyor. Bu doğru bir şey değil. Ben sizlerle her zaman güvenilir bir ilişki kurmaya gayret ettim. Burada da dürüst davranacağım. Öngörüler yükselene göre yapılır. Evet sevgili yükselen akrepler, 20 Mart'a kadar Güneş Balık burcunda Venüs de eşlik ediyor. 5. evinizde demek ki Güneş ve Venüs ayın 20'sine kadar. Bu da demek oluyor ki odağınız aşk hayatınızda, sosyal hayatınızda, varsa çocuklarınızda, hobilerinizde, yeteneklerinizde, yatırımlarınızda. Evet, kiminiz yeni aşklara çekilecek bu ay. Aşk hayatınız hareketleniyor. Kiminiz halihazırdaki aşk ilişkisini yoluna koymaya çalışacak. Orada güzel bir Venüs desteği var. Evet, biraz çapkınsınız, keyiflisiniz, sosyalsiniz. Ebeveyn akrepler, çocuklarınıza odaklısınız. Onların gündemleri, onlarla ortak aktiviteler, bunlar dikkat çekebilir. Yaratıcı, kreatif yönleriniz varsa, söz yazarım, beste yaparım, şiir yazarım, ne bileyim şarkı söylerim, müthiş bir geçiş. Bu enerjiyi değerlendirin derim. Yatırımlar anlamında güzel olabilir. Biliyorsunuz bizlerin yatırım tavsiyesi vermesi yasak. Ama ben genel olarak hani hep derim 2022 gümüşün ve altının yılı olacak derim. Bu sene Bitcoin çok hareketli değil mi efendim? Benim mesela Astrobis kanalında da bir Uranüs Boğa videom vardır. Orada ben 2018'de daha bu Bitcoin'leri falan anlatmıştım. Gerçekten artık farklı bir döngüye giriyoruz. Dolayısıyla lütfen biraz böyle yatırımlarınızı biraz daha yenilikçi olun. Biraz oralarda açılımlara açık olun sevgili yükselen akrepler. Siz finans konularını seversiniz. Evet. Şimdi 20'si itibariyle, 20 Mart itibariyle Güneş Koç burcuna girecek. 6. evinize Venüs de eşlik ediyor. Demek ki çok çalışıp yorulacağınız bir ay başlıyor. Sürekli bir iş gündemi, iş planları, iş görüşmeleri. Bu 6. ev konuları o anlamda çok hareketlendirecek iş konularını. Bazılarınızın iş fırsatları da olabilir. Uygur ben çalışmıyorum diyorsanız da valla evde harıl harıl her şeye yetişeceksiniz. Hem evde hem dışarıda bir yoğunluktur başlıyor, öyle söyleyeyim. Sağlık konuları dikkat çekebilir ama orada Venüs'ün desteğiyle de galiba çözümler gelecektir. Evet, 28 Mart'ta bir terazi dolunayı var. Yükselen akrepler 12. evinizde. Biraz kontrol dışı bir alanda. Evet, bu dolunay sizi birazcık zorlayacak gibi gözüküyor. Sağlığınızla ilgili zorlayabilir. Ruhsal anlamda da zorlayacaktır. Zaten bir takıntılı ruh haline girersiniz ay sonu, öyle söyleyeyim.
Biraz sağlığınızla ilgili kronik bir şeyler varsa orada netleşir. Zihinsel olarak artık çok yorulduğunuzu fark edeceksiniz o dolunayda. Yani 28'i civarı artık sürmenaj olmak üzeresiniz. Yani bir dinlenin, biraz sakinleyin. Yeme içme düzeniniz, uyku düzeniniz, iş temponuz, burada bir denge gerektiğini fark edeceksiniz. İş hayatınızda maalesef o 6-12 aksında bazı olumsuz haberler gelebilir, bir kontrol dışılık olabilir. Ne bileyim iş arkadaşlarınızla ilgili bir sıkıntı olabilir. Tabii ki 12. evdeki bir dolunay bazen bazı bitişler ve sonlanmalar ve kontrol dışı konularla ilgili de hayatımızda çalışabiliyor açıkçası. Evet, şimdi bunlar neler olabilir o kontrol dışı gündemler? Mesela bir gizli düşmanlık olabilir. Hayatınızda bir sıkıntı, bir bitiş olabilir, bir ilişki vesaire, bir sonlanma, bununla ilgili de çalışabilir. Evet, 4 Mart itibariyle yönetici gezegeniniz Mars ikizlerde 8. evde. Demek ki ay boyu mücadeleniz finansal konularda, aileyle ortak maddi trafik, işte eşle, anneyle, babayla, bankalar, kredi kartları, tazminat, nafaka, miras, artık finansal konunuz her neyse, ortaklıklı işleriniz varsa orada bir finansal mücadeleler. Biraz evet para konuları sizi yorabilir. Bir de 8. ev tabii ki sağlık konularını anlatır. Biraz sağlığınıza bu ay dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca 8. ev cinsel hayatımızı da anlatır. Mars o anlamda güzel bir destek olacak.